Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Hearts of Iron 4 videosu Almanya serisi 8. bölümle tekrardan karşınızdayım. En son hatırlayacağınız üzere Sovyetler üzerinde savaşa girmiştik ve bayağı bir seviyede ilerlemeye kat etmiştik. Manpower'dan yana bir sıkıntımız var. Ekipman konusunda bayağı bir azalmaya yaşıyoruz ama Sovyetler bitmeye artık çok az kaldı. Gördüğünüz gibi çok az bir direniş var. Artık çoğu Division'ın karşısına asker çekemiyor, line'ı yetiştiremiyor. Moğol'un askerleri sayesinde çoğu line'ını tutmaya devam ediyor. Problem değil. Çok rahat bir şekilde ilerleyişimiz devam edecek. 42 Nisan'ındayız. 42 Nisan'ı bizim zaferimiz için en ideal zaman. Stalingrad'a doğru bir ordulara hücum ettirme niyetim var. En azından Stalingrad'a doğru bir ilerlesinler. Bir line'ı burada genişletsinler. Sovyetler Birliği line'lara tekrardan asker çekemeyeceği için bizim rahatlığımız adına olacak bu durum. Şöyle Sovyetlerin özellikle Kafkaslar tarafındaki cephelerinde yılanlayarak bir line'ı bozalım. Bu ordu yerleştiremediği zaman, buralara yeterli ordu düzeyini oluşturamadığı zaman buralardaki boşluklardan da ofansif olarak zaten savaş verdiğimiz için rahatlıkla bir şekilde ilerleyişimiz olacak. Ve Greater Macar kuruldu. Gayet güzel. Bütün müttefiklerimiz güç üstüne güç katıyorlar. Victory Point'lere doğru ilerleyişimiz devam edebilir bir yandan. Bir yandan buradaki hava üslerine doğru ilerleyişimiz devam etsin. Buradaki Bakü'ye doğru aslında ilerleyip bunun petrollerini burada kesebilirim. Ve hatta bu birliği tanka çevirip tank olmasa bile içinde en azından o hızla burada rahatlıkla ilerleyişi devam ettirebilir kendi. Çin cephesi galiba Japon için daha karlı bir şekilde ilerliyor. Evet, yani Japon'u durduramadan Çin yok olmak üzere. Neredeyse Çin sahanlığının yarısını ele geçirmiş durumda. Leningrad kıyısı düştü ve ilerleyiş tam hızıyla devam ediyor. Hava üstünlüğü konusunda çok iyi durumdayız. Sadece dediğim gibi Kafkaslar tarafında bayağı eksiğimiz var. Manpower sıfırmış. Sıkıntı yok. Zaten savaş bitmek üzere. Non-core manpower'ımız olması lazım bizim ama Bu tabii ki evet daha buralarda manpower alımı seviyeye getirmediği için uyumluluğu. Sıkıntı yok. O da yakın zamanda gelecektir zaten. Savaş katkımız düşüyor. İtalya'nınki yükseliyor ama problem yok. Biz bunun üstesinden geliriz. Evet. German Raj oldu ama bayrağı hala İngiliz bayrağı maalesef ki. Sıkıntı yok. Bizim için problem değil. Gördüğünüz gibi ben burada yılanlayınca boş cephelerden askerlerimiz gayet güzel ilerleyiş göstermeye devam ediyor. Çok yoğun bir attrition var cephede. Yani gerçekten az bir attrition seviyesi değil bu. Ama problem değil. Stalingrad kuşatmasına doğru ilerleyelim. Herhangi bir eksiğimiz yok. Herhangi bir gediğimiz yok. Gayet güzel. Tek sıkıntımız manpower'dan yana bir problem var. Silahtan yana bir eksiğe girmişiz. Tank eksiğimiz kapanmak üzere ama silahtaki eksiği şöyle kapatmamız gerekebilir. O yüzden şunu 70 fabrika gibi düşürelim. Silahtaki fabrika sayısını arttıralım yoksa sıkıntıya yol açabilir bize. Sovyetlerin düşmesine çok az zaman kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4,5 milyon manpower kaybetmiş Sovyetler daha şimdiden. Daha şimdiden derken savaş bitti aslında da. Lafın gelişi. Çünkü başladığımızda buradaydık. Şu anda buradayız. Az bir zaman değil, az bir azim değil yani. Az bir çalışma değil bu. Tanklarla itmeye devam edelim. Orta cepheden. Kazan'a doğru ilerleyelim. Urallara doğru. Victory pointleri aldığımız takdirde Sovyetler daha rahat düşer. Aksi halde Uralların sonuna kadar gitmeniz gerekebilir. Collaboration atabilirim aslında ama şu anlık aslında gerek kalmadı gibi. Çünkü Stalingrad'a girildi. Yine de başlatabiliriz birazdan. %50 olsun. Collaboration onların daha hızlı şekilde düşmesini sağlıyor. Yani bütün victory pointlere girmeden kendi halkı içerisinde kendinin örgütlenip savaşın çok zorladığını ve bu yüzden halkın pes etmesi gerektiği için halk içerisinde örgütlenmeleri yol açıyor. Kafkaslara doğru gitmeye çalışan tank birliğimiz gidemediği için maalesef içi de olmadığı için gidemedi aslında. Hazırlıklar yapılıyor collaboration için. Hazırlıklar yapıldığı takdirde 184 günde Sovyetlerin buradaki dayanağını kırmış olacağız. Buraya biraz hava desteği aslında biraz elle veremem gerekiyor olabilir. Ama manpower'dan yana bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda 3 milyon sahada hazır bulunan ordumuz var. Garnizona 270 bin bir ordu gidiyor ama bunu oradan kısamam. Eğer kısarsam isyanların hızlanmasına yol açabilir. İngiliz'deki manpower 450 bin civarında. Ben buradan garnizon alırım. Fransa yine buradan başarılı bir çıkartma yaptı ve buradaki Kafkaslara doğru ilerleyişi hızlandırıyor.
Ve Stalingrad artık kapılarındayız. Buradaki tüm orduları seçelim ve Stalingrad'a gönderelim. Bakalım neler yapabilecekler. Bakalım yapabilecekler mi? Aşağıdan da ilerledik. Yani piyadelerle tank itiyorum şu an aslında açıkçası. Heavy tanklar, medium tanklar. %60 savaş katkısıyla bayağı söz sahibiyiz aslında savaş konusunda. İyi bir şey bu. Şuradaki line'ı kesmek istiyorum. Kafkasları büyükçe bir paket yapmış olalım. Ki buradaki ordu tamamıyla imha olsun. Stalingrad neredeyse düşmek üzere. Gayet güzel. Parça parça ilerlemeye çalışıyorlar ama yetersiz bir saldırıları var. Evet, Stalingrad kapılarına girdik. 3,5 milyon Sovyet askerini sadece biz kesmişiz arkadaşlar. Az bir rakam değil bu. 3,5 milyon. Gerçekten hafife alınabilecek bir sayı değil. Ve Fall of Stalingrad. Ve size söylediğim gibi baya baya burada Kafkaslar'da atmış olduğumuz büyük paket Sovyetlerin sonunu getirmiş oldu. İki sebebi var. Bir, buradaki askeri birliklere supply getiremiyor. İki, burada petrolü başka yere nakledemiyor. Yani buradaki bütün tankları ve uçakları petrolsüz kalmış durumda şu anda. Tamam, gerisi önemli değil. Yani buradan sonrasında uçak aktarmanın çok bir mantığı yok. Zaten manpower'ımız da yok. Bakü'ye doğru ilerleyiş devam etsin. Gayet güzel. Büyük bir ordu miktarını tercih edebilirim Sovyetler Savaşı'ndan sonra. Çünkü bu kadar büyük ordularla savaşmayacağımız için artık sadece tek savaşacağımız ülke var. Şu savaştan sonra büyük olarak Amerika. Amerika'nın öyle çok büyük milyon milyon dolarlık orduları yok. Yani demokratik olduğu için güçlü ama sayı olarak çok büyük ordular değil. Gayet güzel, Kafkas cephesi bitmiş durumda. İtalyan birlikleri ilerlemeye devam ediyor durdurak bilmeden. Bitmek üzere %25 surrender limit. İtalyan asker göndermek niyetinde ama lüzumu yok. Gerçekten hiçbir lüzumu yok. Çünkü şu anlık askerler bana yeterli. Buradaki askerler tekrar cepheye döndüklerinde biz de büyük bir nefes almış oluruz. Gayet güzel ilerleyiş devam ediyor. Bu bölüm Sovyetler Birliği artık bir dahaki bölüme ulaşamayacak arkadaşlar. Hiç sıkıntı etmeyin. Bundan sonraki bölüm artık Sovyetler Birliği diye bir ülke görmeyeceksiniz.
Ural dağlarına kadar ulaşmayı başardık. Collaboration atılıyor bir yandan. Eğer collaboration yetişirse burayı Urallara kadar gitmemize de gerek kalmaz da. Sıkıntı yok. Problem değil. Gidelim. İnşaatları tamir edelim. Bir yandan bizim kırdıklarımızı. Çok fazla birliğe sahipler. Hem biz hem İtalya hem Romanya. O yüzden savaşta burada supply yetiştirme konusunda hepimiz sıkıntı yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı büyük attrition'lara sebep oluyor bu. Bu da ister istemez çok fazla kayıplara sebep oluyor. Bayağı bir kaynak alım var bizden. 45 fabrika kadar. Alüminyum alımımız var. Lastik satışımız var. Düşük de olsa. Tungsten bir satış var. Çelikte bayağı hala satışımız var. Dünya devi olarak. Bu savaştan sonrasında bir süre kadar bekleme niyetim var. Hem ordumuzu toplamak adına hem ülkemizi toplamak adına ekonomi ve endüstri bakımından. Bu arada da niyetim bütün Alman topraklarını altyapı olarak son seviyeye getirmek. En azından bu kadar şey yapmışken bunu halkımıza yapmak zorundayız gibi bir his var aslında benim içimde. Bitti sayılır, yıkıldı sayılır. Collaboration bitmiş olsa şu anda bitti aslında ama collaboration yetişmiyor. Keşke daha erken atsaydım. Evet, biraz daha piyade ekipmanlarını güçlendirmemiz gerekiyor galiba. 42 yılında 40 ekipmanlarını güçlendirmek bence de çok önemli bir şey. Biraz da arttıralım istihbarat gücümüzü. Bildiğiniz gibi sadece bu savaş için değil, bundan sonrası için de çok önemli. Evet, gayet güzel. Son %3. Birkaç tane daha iyi Victory Point'e girebilsek. Sovyetlerin en kriz noktası bu Urallar. Yani Urallara kadar ittirmeniz gerekiyor. Aksi halde düşmüyor. Ya collaboration atmanız gerekiyor. Bu şekilde. Ama onu da erken atmazsanız yine uğraşırsınız. %2. Ordu şu anda hala var karşımızda. Ama bazı noktalarda gerçekten bitmiş durumda. Yok yani. Artık çoğu line'a ordu yetiştiremiyor. Ordu tutamıyor karşımızda. %60 savaş katkısı bizde olduğu için İtalya yine de söz sahibi olsa bile çok İlk etapta çok kısa sürelerde söz sahibi olacak. Bütün Sovyetleri aslında puppet alıp tekrardan Sovyetler Birliği'ne şey yapabilirim. İtalya'nın toprak almaması için bu sayede. Sonrasında da konvoy atıp burada annexleyebilirim. Komutanlarımız yaralanmış. Sıkıntı yok. Savaş bitmeden Warbond'u tekrardan alalım. %5 Consumer Goods kısıyor. Bu gerçekten önemli bir rakam. En kötü ihtimal dediğim gibi collaboration'ı bekleyip o sayede teslim olmasını sağlarız Sovyetler Birliği'nin. Hiç problem değil açıkçası. Submarine'e biraz daha verebiliriz. Ya da konvoya verelim. Konvoy üretilsin. Az bir şey. Amerika için lazım olabilir çünkü. Düşmek üzere. Askeri birlik sayısı da çok azalıyor. Çok az toprağı kaldı. Finlandiya tarafı da ilerleyiş devam ediyor burada. Buralardaki ilerleyiş gayet güzel seviyede. Hava üstünlüğümüz az denebilir bu bölgelerde ama buralarda hiç havaalanı olmadığından kaynaklı bu. Çünkü bütün Sovyet sanayisi de bu bölgede. Avrupa tarafında. O yıllarda. Leningrad tekrardan geri alınmış. O yüzden büyük bir sıkıntı yaşıyormuşuz. Leningrad'ın düşmesi tekrardan muhtemelen bütün her şeyi bitirir. Tekrardan buraya ordular ilerlesin. Ben burayı Fransa ele geçirdiği için sonrasında bir daha bakmadım açıkçası. Ama sıkıntı yok. Buradan tekrardan ilerleyiş sağlayabiliriz. Buradaki ordular bir kaydırılması yapılsın burada. Burada ele geçirip bölgeleri tekrardan Leningrad'ı ele geçirip Sovyetlerin düşmesini sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi %22. Eğer Leningrad'ı tekrar kaybetmemiş olsaydık şu ana kadar düşmüş olması gerekiyordu çünkü gerçekten. Ben ona şaşırdım yani şu an düşmemiş olması neden diye düşünürken sonradan fark ettim. Keşke daha erken fark etseymişim. Problem yok. Bütün ordularla tam olarak yapılması gerektiği gibi ilerleyiş devam ediyor. Buralardaki ilerleyiş de devam ediyor bir yandan.
İngiliz'in tekrar oluşturduğu birlikleri kendine verelim. Leningrad tarafında tekrardan gemileri batmaya devam ediyor. Çok güzel. Durdurulamaz ordumuz hava üstünlüğü sayesinde tekrardan Leningrad kapılarında karşı koyamaz. Karşı koyamayacağı seviyede bir ordumuz burada mevcut. O yönden rahat. Hava üstünlüğü sayesinde bu kadar hızlı ilerleyebiliyorlar. Bir bir destroyer'leri, battleship'leri, bütün donanması yok oluyor. Tabii ki bizim de uçaklarımız patlayabilir. Sıkıntı yok. Ben uçağı çok hızlı basarım ama o gemiyi bu kadar kısa sürede basamaz. O yönden çok rahat. Gördüğünüz gibi Light Cruiser batmış ve Leningrad düşüyor. Leningrad'a girmekle Sovyetlerin artık sonu gelmiş demektir. Ve evet sevgili arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm Sovyetler Birliği topraklarını tamamını ele geçirmiş olduk. Toprak paylaşımını yapalım. Ben sizi videoda sıkmayayım. Toprak paylaşımını yapalım. Bir sonraki videoda tekrardan o şekilde buluşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın. Bay bay.